Selamünaleyküm. Bugün altı Aralık iki bin yirmi üç Çarşamba, Afrika Nijer ülkesinin Niamey başkentine yaklaşık bin kilometre uzağındaki Giden Malan Abdussalam köyündeyiz. Ee, bu köyde altı yüz kişi yaşamaktadır. Su kuyumuz aktif olarak çalışmaktadır. Peygamber Efendimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu üzere hayırların en güzeli insanların ve hayvanların su ihtiyacını gidermektir. Bu niyetle bu hayra vesile olan Mustafa Tire Hanım Kırmızıgül ve Ayşe Akdam kardeşimizin, e, kardeşimizin yapmış olduğu hayrı açacağız. Rabbim yapmış olduğu hayrı kabul eylesin. Amin.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Amin.
Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Amin.
Allahümme iftah aleyna evvaba rahmetike ve yessirli ala hazaine fadlike ve keremike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin.
Amin.
Allahümme e'inni ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetik.
Amin.
Rabbena heb lena min ezvacina ve zurriyatina kurrete a'yunin ve cealna lil muttakine imama.
Amin.
Ey, ey dualara icabet eden, bize şah damarımızdan daha yakın olan, esirgeyen ve bağışlayan Rabbimiz. Rızana talip, ümmetin derdiyle dertlenen, yoksulluğu ve susuzluğu dert edinen kullarının gayreti bizleri bugün burada bu su kuyusunun başında buluşturdu. Mustafa Tire Hanım Kırmızıgül Ayşe Akdam kardeşlerimizin su kuyusunu açmak için Nijerli kardeşlerimizle bir aradayız. Rabbimiz bu su kuyusunun başın, bu su kuyusunu açtıran kardeşimizin hayrını sen kabul eyle. Kendisine ve ailesine sırat-ı müstakim, iyilik, huzur, sağlık, afiyet nasip eyle. Sonu cennet olan hayırlı bir ömrün sahibi eyle. Ya Rabbi, her halimizi bilen gören sensin diyerek ve sana sığınan bu kardeşimizi ve bizleri dünya nimetlerinin en hayırlılarıyla nimetlendir. Rabbimiz bizleri bu kuyunun başında buluşturduğun gibi Kevser havuzunun başında buluştur. Amin. El Fatiha.